Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi bugün eşimle pikniğe geldik. Evde hazırladım. Dedim ki piknikte yapalım, hem piknikte yiyelim, hem bir değişiklik olsun. Evde otur otur o sandık. Ben de buzluktan mantı çıkarttım. Dedim ki mantıyı bir de açık havada yiyelim. Hem Mustafa hep evde yiyoruz dedim.
Evet.
Mantımızı da gördüğünüz gibi yaptım arkadaşlar. Buzluktan çıkarttım. Hemen pişirdim. Gördüğünüz gibi. Dersiniz ki bu mantı neden böyle? Arkadaşlar eşim böyle seviyor. Salçalı su yapıyorum. Salçalı suya salıyorum.
Evet.
Böyle yiyorlar. Kimisi evet, siz böyle seviyorsunuz.
İşte biz bunu böyle seviyoruz arkadaşlar yani.
Ben de artık alıştım yani. 45 sene oldu. Ben de böyle yapıyorum. Gördüğünüz gibi.
Maalesef
Yoğurdumuzu da ilave ettik.
sarımsak yok yani.
Olsun, sarımsaksız olsun Mustafa.
Evet.
Gördüğünüz gibi mantımızı da böldüm. Kavunumuz, salatamız. Az biraz da bir et getirdik. Dedik değişiklik olsun, açık havada yiyelim diye.
Evet. Evet arkadaş.
Mantı getirdiğimiz için hiç ekmek getirmedik arkadaşlar. Dedik mantıyı yiyelim. Ve de mantım da güzel oldu gerçekten. Afiyet olsun diyelim. Mustafa.
İyi beraber olsun canım.
Beraber olsun. Evet. İzleyicilerine, arkadaşlarına paylaşalım dedik. Güzelce dışarıda piknik yapalım. Gördüğünüz gibi.
Yani piknik mangallı olmuyor bir tek yani. Böyle de mangal.
Mangaldan olmuyor.
Evet.
Mustafa bu oldu.
Evet, zaten bu sene genelde piknik alanlarda mangal yapmak, semaver yapmak yasak arkadaşlar.
Mantı kolay iş değil yani. Hı. Hı.
Bu sene böyle geçeceğiz bakalım. Hayırlısı. Afiyet olsun canım.
Vallahi açık havada bir mantı güzel gidiyor ki gerçekten. <laughs> İnsan yedikçe yiyesi geliyor.
Afiyet olsun. Hadi bakalım. Hop gitti.
Afiyet olsun Mustafa, bakıyorum da maşallah vallahi götürüyor yani mantıyı ha.
Sağ ol canım, buyur beraber olsun.
Nasıl olmuş?
Harika.
Daha güzel olmuş mantımız da, peçeteyi de rüzgar uçuruyor bu arada. Ekmek getirmedim diyor Mustafa ama Mustafa ekmeğe ne yapacağız? Bu mantıyı yeriz. Salatayla ne güzel gider.
Salata var.
Salata var, ekmeğe hiç gerek yok.
Kuşbaşı var.
Evet, yeter. Herhalde bir tabak daha yiyeceğim bu gidişle. Ama açık havada da yeniyor gerçekten.
Vallahi biri yeriz, ikiyi bilmiyorum.
Gerçekten açık havada da yeniyor.
Evet arkadaş, biri bilmiyorum da ikiyi olur.
Bak. <laughs>
Kavun da güzelmiş ha.
Nasıl çıktı kavun?
Harika.
Tadı güzel mi? Görünüm de güzel gözüküyor da. Evet, güzel olmuş.
Kötü bir şey alır mıyım hanım ben ya?
Ya vallahi Mustafa ne kadar da şey yapsan.
Adam demiş kavun değil ki koklayayım.
Yani. Evet. Şimdi karpuzun da alırken şey yapacakmışsın. Sapı yeşil olursa güzel oluyormuş karpuz, biliyor musun? O sapına bakacakmışsın. Sapı var ya tepesinde.
Hı.
Ha. Bu yeşil olursa o karpuz güzelmiş.
O karpuz ham olur hanım benim.
Hayır, ham değil.
Hı.
Hiç de ham değil. Yeşil olacakmış, yeşil. Sen dediğine katılıyorum da ama öyleymiş.
Demek ki yeni şey çıkmış ama.
Tabii canım. Artık her şey değişti Mustafa. O eskilerde kaldı.
Önceden tarladan karpuzu seçerken bakardık. Orası kuruduysa, sapı kuruduysa olmuştur.
Şey sapı olmuş.
Bir de bakardık tık tık ediyor mu? Tamam. İçini de yememiş, o karpuz alınır.
Ha. Ben geçen öyle duydum da bir karpuzun kavunu bilmiyorum da karpuzda duydum ben onu.
Valla karpuzun hafifi derler.
Yani bilmiyorum.
Ya işte her şeyin şeyi hanım yani. Güzelse güzeldir. Adam güzel çekirdeğinin iyiyse iyi çıkar. Yani bu hani derler ya tohum iyi çıkar.
Ama bu da biraz zor oluyor artık da eskiden attıkları tohum hemen bitiyor diye şimdi biraz zor.
Tarlaya ektiyse.
Artık tohumlara ne kattıkları da belirsiz artık. Ne olduğu da belirsiz.
Evet abi.
Öyle işte. Hadi afiyet olsun sana, devam et.
Sağ ol canım. Maşallah hanım, bir tabakla doymadık. Bir daha mı yiyeceğiz?
Mustafa bu açık havada yenir bence.
Ay maşallah maşallah.
Vallahi ekmek de getirmedik ya açık havada. Yani
Vallahi benim karnım şişti.
şey piknik yerinde ilk defa mantı yiyen biziz.
Evet. Duyduk duymadık demeyin.
Yani
Piknik alanında mantı.
evet.
Yani biraz garip ama tavsiye ederim.
Gerçekten garip ama tam yenilecek hava Mustafa. Bir de arı var yani.
Yani aslında erken gelsek bazlama neyi yaparız da artık tabii ateş yakmak neyi artık yasak.
Yasak yasak.
Piknik alanlarında biliyorsunuz. Onun için evde getirdiğimizden idare ediyoruz.
Vallahi biz de evde mantıyı yaptık. Mantıyla.
Şükür. Hem bir temiz hava aldık şehrin kalabalığından. Sakince bir oturalım dedik hanımla. Bir hoş sohbet edelim dedik.
Mustafa bu mantıyı büktüm ben, biliyor musun? Hazır ne değil.
Tabii canım, zaten belli hanım.
Ha, yani güzel açtım.
Hı hı.
Güzel kıyma koydum, büktüm.
Hı, ya kendi imalatımız yani.
Güzel oldu. Ya kendim yaptım. Buzluğa da attıydım. Dedim açık havada mantı gider. En güzeli.
İşte ama kusura bakmayın, mantı sarımsaksız olmaz ama bu seferlik öyle olsun yani.
Temiz havada da iyi giderdi maalesef hanım. Öyle dedi yani. Evet hanım, afiyet olsun.
Vallahi güzel oldu.
Hı.
Afiyet olsun Mustafa. Yemeğimizi yedik.
Evet canım.
Mantıyı yedik.
Güzel.
Arkadaşlar şimdi bulaşıkları topluyoruz. <laughs> Gördüğünüz gibi. Evde yıkarız artık.
Herhalde yani.
Arkadaşlar yemeğimizi yedik. Afiyet olsun. Sizler de buyurun gelin, sizlere de mantı yapayım. Ve de güzel olmuş. Bu mantıya yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Nasıl gözüküyor mantımız? Değil mi Mustafa?
Harika.
Onu seyirciler karar verecek.
Vallahi bilmiyorum artık.
Nasıl olduğuna.
Hı.
Evet. Bulaşıklarımızı da topluyoruz. Hoşça kalın, dostça kalın. Bizim kanalda kalın. Seviyoruz sizleri. Mantının yorumlarını bekliyorum arkadaşlar. Güzel yorumlar izlerseniz sonuna kadar videomu sevinirim. Teşekkür ediyorum. Hoşça kalın, dostça kalın.